Devam ediyoruz. Az önce bitti. elli bin şeye kadar açacağım. Valla klan açarım onunla da. Allah'ım ne olur çıksın ya. Hayatımda hiç bu kadar askeri sandık seri açtığımı hatırlamıyorum. Versene mal oyun. Öyle bir basacağım ki verecek. Çok basarım ben de. Hadi. Olur artık. Çıkmazsa oyunu bırakırım ki. Lan yanlışlıkla buraya girdim. Çıkmazsa oyunu bırakırım. Çok net bırakırım ben bu oyunu. Arkadaşlar ben bu klan açıyorum. Katılmak isteyen katılsın. Sinirim bozuldu harbi. Ben böyle oyunun anasını s- Tamam mı? Amına kodumun oyunu ya. Amına koyayım ben böyle oyunun ya. Harbi çok net amına koyayım. Nereden çıkıyorum ben klandan?
Ha, klandan çık yaz. Şimdi. Klandan çıkmayan şerefsizdir. Yani işim klanın, klana falan. Lan tamam hadi. Çık abi klandan. Tam klan mı oluşturacağım? Heh. Ne yapayım ismini? Hmm. Böyle mi yazılıyordu lan? Kaos. Dursanıza iki dakika. Baktım öyle yazılıyormuş. Yok, hatta şöyle yapayım. Pro. Y T. Arkadaşlar klanımıza katılmak katılırsanız beni mutlu edersiniz. Sloganı yok. Al. Bir sürü arkadaşım var. Direkt arkadaşlık isteği gönderiyorum. İsterseniz bana arkadaşlık isteği gönderin, oynayalım. Buradan beş altı kişi gelir. Hatta daha fazla. Tamam. Zaten hepsini attım. Ben P U B G Mobile'ı bırakacağım. Böyle oynarsam ancak bir iki yılı oynarım arkadaşlar. Arkadaşlar ben P U B G Mobile'ı bırakıyorum. Belki Brawl Stars'ı da bırakırım. Bundan sonraki videom kafa topu olacak. Uzun bir süre oynamayacağım bu amına amına kodumun oyununu. Affedersiniz de sansür yapmayı, efekt yapmayı da bilmiyorum. Efekt yapmayı da bilmediğim için sansürleyemiyorum da. Abi hesap çöp oldu ya. Çöp hesap. Arkadaşlar şimdi zaten video kendisi kapanır. E arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın abi sizin için ne kadar. Sizin için üç yüz bin şey harcadım ya. Arkadaşlar var mı böyle ya? üç yüz bin altın harcadım sizin için. Bir video için. Yıllarca emeğimi harcadım arkadaşlar ben. Bir abone olmayı çok